Herkese merhaba. Bugün eğlenceli bir içerikle karşınızdayız. Kripto dünyasını poker masasına benzettik. Aslında hangi durumlarla karşı karşıya kalacaksınız? Bu durumlara karşı nasıl psikolojinizi koruyacaksınız konusuna eğlenceli bir yaklaşımla karşınızdayız. İşte karşınızda Ölü Adamın Eli. İyi seyirler. Kripto piyasası, tıpkı bir poker masası gibi, cesaret, strateji ve biraz da şansın dans ettiği bir arenadır. Kartlar yerine fiyat grafikleri, fişler yerine dijital cüzdanlar konuşur. Her hamle, her tık, bir servet ya da iflas arasında ince bir çizgide gezinir. İşte tam bu noktada, pokerdeki efsanevi Ölü Adamın Eli devreye girer. İki siyah as, iki siyah sekizli ve bir gizemli beşinci kart. Vahşi Batı'da Bill Hickok'un kanla biten son elinde tuttuğu bu kombinasyon, kripto dünyasında da bir metafor olarak yankılanır. Peki, bu iki dünya nasıl bu kadar iç içe? Kripto piyasası, ölü adamın eli gibi öngörülemez bir ruha sahiptir. Bir an elinizde iki as tutarsınız. Bitcoin tüm zamanların zirvesine koşar, Ethereum'un akıllı kontratları geleceği yeniden yazar. Altcoin'ler aya fırlarken cüzdanınız umutla şişer. Ama bir sonraki an, masaya o sekizliler iner. Balinalar satışa geçer, bir borsa hacklenir, regülasyon söylentileri kulaktan kulağa yayılır ve piyasa bir anda kızıla boyanır. O gizemli beşinci kart ise piyasanın ruh halidir. Bir Elon Musk tweet'i, bir SEC açıklaması ya da bir zincir üstü anomalinin gölgesi her şeyi altüst edebilir. Tıpkı Hickok'un masasında kurşunun havada süzüldüğü o son saniye gibi, kriptoda da her an bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Bu piyasada oynamak, ölü adamın elini tutmak kadar gergin, bir o kadar da büyüleyicidir. Hodl diyerek blöf yaparsınız. Dip alışlarla cesaretinizi ortaya koyarsınız. FOMO'ya kapılıp masaya tüm fişlerinizi sürebilirsiniz. Ama her zaman bir risk vardır. Ya eliniz kazanır ve servetiniz katlanır ya da masadan kalkacak vakti bulamadan her şeyinizi kaybedersiniz. Kripto, pokerdeki o gerilimli anların dijital yansımasıdır. Her mum grafiği bir kart açılışı, her pump bir rest, her dump bir pas gibidir. Bu masada soğukkanlılık, sabır ve zamanlama her şeydir. Çünkü ölü adamın elini oynarken, aslar ve sekizliler size güven verse de, o beşinci kart her zaman bir sürpriz saklar. Dahası, kripto piyasası sadece bireysel oyuncuların değil, bir topluluğun oyunudur. Telegram gruplarında, X platformunda, Discord kanallarında yankılanan To the Moon çığlıkları, pokerdeki masanın etrafındaki fısıltıları andırır. Herkes bir sonraki büyük hamleyi, bir sonraki patlayacak coin'i, bir sonraki rally'yi bekler. Ama tıpkı poker masasında olduğu gibi herkes kazanamaz. Ölü adamın elini tutanlar, sadece kartlara değil, masanın ruhuna da hakim olanlardır. Strateji kadar sezgi, analiz kadar cesaret gerekir. Kripto piyasasında ayakta kalmak, Hickok'un masasında hayatta kalmaktan farksızdır. Her an tetikte olmalı, her kartı dikkatle okumalısınız. Çünkü bu oyunda masadan kalkmak da kazanmak kadar büyük bir zaferdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki filmi siz seçin, kripto dünyasına biz uyarlayalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.